Sevgili Baroniçe severler, Berlin'deki son akşamım, son akşam yemeğim için çok şahane bir Tunus restorantında yemek yemeye geldik kuzenimle birlikte. Fevkalade bir yer ve Fransızca konuşmaları tabii çok hoşuma gitti. Ee, e, ve bizim mutfağımıza çok tabii yakın biliyorsunuz lezzetler, e, Arap lezzetleri. Güzel bir akşam yemeği olacağını düşünüyorum. Ev yapımı limonatayla başladık e, yemeğe. Geldi limonatalar, size göstereyim. <laughs> Değerli arkadaşlar, yarın Allah'ın izniyle İsviçre'ye döneceğim sabah. Sizi öpüyorum. Berlin'den en derin sevgi ve saygılarımı yolluyorum. Her şeyden önemlisi insanın ailesi. Kuzenimle birlikte olmak her şeyden çok değerliydi. Berlin'i seviyorum. Hoşça kalın. Lozan'da görüşmek üzere. Bay bay.